Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Üsküdar'a gidiyoruz. Vapur videomuz gelecek.
Şimdi bir de
Üsküdar'ı gezdireceğiz sizlere bugün.
Oku bakayım.
Heyecanlı mısınız çocuklar?
Evet.
Ömer sen?
Oku bakayım.
Tamam.
Oku bakayım.
Evet, Eminönü'ne geldik arkadaşlar. Çocuklara mısır aldım çok istediği için. Şimdi Üsküdar hattına doğru gidiyoruz. Zeynep Ada, heyecanlı mısın?
Evet.
Vapura bineceksin. Evet, burada var bir tane peron ama Kadıköy peronu yazıyor. Biz Üsküdar olanına gideceğiz. Evet, sonunda bulduk Üsküdar hattını. Nereye geldik Zeynep Ada?
Asanların ne demiştim arkadaşlar?
Üsküdar'a.
Üsküdar'a.
Ömer, nereye geldik?
Kaka.
<laughs> Evet, Üsküdar'a geldik. Aşırı bir kalabalık var ama maneviyatı çok güzel. Çocuklar vapurda gayet sakin durdu. Biraz sallandık ama güzel bir maceraydı bizim için.
Vapuru çekemedik çünkü çok kalabalıktı.
Evet arkadaşlar, Üsküdar'da nereye gidelim gidelim dedik. Fetih Paşa Korusu'na geldik. Yemek yiyeceğiz burada. Hadi koşun. Biraz yokuş çıkacağız.
Hemen şurası gibi falan.
Biraz yokuş çıkacağız burada.
Ben anneanneye gittim.
Bilen bilir böyle yolu.
Yani
Yukarıya kadar çıkacağız.
evet.
Sen ne yemek istiyorsun Zeynep Ada?
Hamburger.
Evet, onlara hamburger yiyeceğiz. Biz de artık menüye bakacağız. Öyle karar vereceğiz.
Arkadaşlar ben salıncakta sallanıyorum. Kardeşim de kaydıraktan kayıyor.
Eğleniyor musunuz çocuklar?
Evet.
Ömer, merhaba de.
Merhaba.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim anne. Arkadaşlar biz şey ben her gün
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şimdi eve dönüş vakti. Güzel bir günün sonunda herkese iyi geceler. El sallayın.
iyi geceler, iyi geceler.